Hello.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün annem peluş oyuncakları yıkadı ve şimdi makine bitmiş ve bunları e, makineden çıkartıp çamaşır e, neydi onun ismi?
Şöyle. Oley.
Ha, çamaşır teline yerleştireceğiz.
Çamaşır.
Evet.
Çamaşırları çıkarın diyor.
Burada peluş oyuncaklarımız var.
Bu arada arkadaşlar bizim makinemiz dokunmatik kapandı şu an, hatta açalım.
Arçelik markası.
Evet, çok güzel.
Aynen.
Biz bunu kaç milyara almıştık? altı milyara aldık.
Gerçekten bayağı güzel bir makine değil mi?
Evet. Bakın arkadaşlar.
Evet, buradan yıkandılar.
Mis gibiler bunlar ya.
Bu kukla. Bunu size göstereyim mi? Hı?
Hadi göster çabuk, onu asacağım ben.
Bir dakika. Hı.
Çok seviyorum oyuncakları.
Bak.
E, bu ıslak mı?
Evet Elif'ciğim.
Ama bunlar hafif nemli.
Tabii ki de ıslak. Çünkü makineden çıktı.
Bunlar kuruması lazım. En güzel yani bu kukla değil mi? Ördek
Evet.
Elif'in en sevdiği peluşlarından biri.
kuklası. Galiba civcik mi ördek kukla değil mi?
Nasıl assam bunu ben?
Değil mi ablacığım?
Hı hı.
Şöyle kafasını şöyle hop.
Evet.
Şöyle yanlarına.
Dur şöyle yapalım.
Hayır bir dakika ben hallederim.
Tamam, böyle dursun. Aynen.
Hı.
Ama böyle belki şöyle.
Elif oynama.
Tamam.
Hayır öyle düşer o.
O zaman bir dakika. Şöyle olsun. Bak böyle güzel.
Tamam.
Bence de şuradan kururlar. Evet şimdi ev turu gibi yani. Ne yapıyorsun abi?
Dur Elif sen orada bekle ablacığım. Bekle çünkü burası açılıyor, sığamıyoruz.
Bir dakika.
Dur.
Ben biraz sığmayayım.
Şimdi de bu Almanya'nın ee, bir peluş bebeği,
Niger'in oyuncağı.
Evet.
çok güzel.
Benim en sevdiğim oyuncak.
Ya ama bu çok tatlış ya. Ay mis gibi de kokuyorlar. Yumuşatıcı.
Evet.
Mis gibi kokutmuş bunları. Kokusuna hayran kaldım. Şimdi bunu.
Gel ben kayayım. Gel.
Ama şöyle dümdüz yatır.
Ya verin bana.
Bir dakika.
Ver lütfen. Annem bana verdi bu görevi.
Ha, biz de annem annem dedi ki bize de
Arkadaşlar tüyü çok tatlı durmuyor mu?
Diğer oynama.
yap. Hadi ben yine atlıyorum.
Evet Elif'ciğim ver bana.
Ayıcık bomba.
Evet bakın bu da ayıcık bombo. Ayıcık bombo neredesin? Minika çocuk izleyenler bilir.
Ben çok seviyorum ayıcık bombayı.
Ya bu çok tatlış bunlar. Bu arada bunlar yeni geldi bu üçü. Daha yeni gelenler var, onları göstereceğim size.
Yeni aldık hepsini.
Hı? Bunlar hepsi yeni. Benim benim bayağı bir peluş oyuncağım oldu.
Hepsini aldık.
Biz
Aldık ve e, şey yaptık. Bazıları bizim hala eskiden kalan ama bunların hepsini yeni
Aa, Elsa.
biz çok zengin olduğumuz için ev oyuncak kaynıyor.
aldık.
Tabii bunun zenginlikle alakası yok, beni linçlemeyin ama yani bunu söyleyen çok kişi var.
Bayağı bir şey değil mi?
Da.
Bunu da böyle koyalım.
Ve bu aşırı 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 tatlı.
Hatta abla biz bir kere akülü arabamızı yıkamıştık.
Evet.
Çok güzel oldu.
Bunun yavrusu da var arkadaşlar.
Evet.
Kirsaplı.
Evet.
Çok tatlı bu.
Bak ne yapacağım abla. Ayıcık bomboyu çok seveceksiniz.
Oynamayın. Bunu oynama artık. Ben asınca, evet ben asınca elleme onu.
Dili var. Allah.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki malum koronavirüs var. Bu yüzden yeni alınan şeyler yıkanmak zorunda.
Ve biz de attık.
Bu da arkadaşlar o da yeni şey yaptım kuzucuğun e, yavrusu.
Ha yavru. Dediğim buydu.
Çok güzel. Annesi de var. Hatta bekliyor annesi.
Yanına, yanına bir tane daha gel Elif hadi.
Bu annesi değil.
Bu Elif'in, bu daha önceden vardı.
Ben
Bu Elif'in.
bu gece arkadaş.
Bu Elif'in en sevdiği şey, dışarıya bile çıkartıyor bunu.
Gece arkadaşı.
Evet.
Ama bu küçüklüğünden değil mi?
Dışarı arkadaşında.
Alındı.
Evet.
Değil mi?
Ay, şunun tatlışlığına bak.
Bunu şöyle yapayım.
Gözler çok güzel.
Size ne göstereceğim arkadaşlar?
Hı.
Gelin.
Bunların hepsini biz seçtik.
Evet ablacığım gelir misin?
Şunu da şöyle koyayım.
Bunu ben seçtim mesela.
O kuklayı ben seviyorum.
Efendim.
Ben kuklayı Edi ve Bidü'yü seviyorum. İşte emoji.
Ya bakın arkadaşlar bu benim ama.
Emoji, emoji. Squishy.
Bu benim.
Hı hı.
Tamam, siz de oynayabilirsiniz.
Üçümüzün.
Ya bu ablamın diyelim bana.
Arkadaşlar bu da benim. Ee, emoji.
Aslında üçümüz de oynuyoruz.
Çok güzel ama bu. Ben bunu sürekli böyle sıkıyorum.
Tam anahtarlık.
Yo, anahtarlık değil bu.
Anahtarlık değil Elif o.
Ama anahtarlık asılabilir.
Bildiğin emoji.
Bu da benim, bunu geçmişiz e, kimin olduğunu.
Bunu nasıl koyacağız ama?
Arkadaşlar yeni olduğunu şuradan da öğrenebilirsiniz. Şunun kafasına bakın, daha paketi duruyor.
Bakın arkadaşlar.
Evet Nigar'cığım, neden e, astığım şeyi
O benim, o
Bir
alıyorsun?
benim.
dakika.
Biliyorum senin olduğunu.
Arkadaşlar biz bir iyiliklik yaptık. Bazılarımızı kuzenlerimize verdik. Değil mi?
Evet.
İyiliklik.
İyilikliklik ne Elif?
İyiliklik.
Başka neler kaldı abla?
Ayıcık bu çalışıyor mu?
Aa.
Aa, biz bunun bataryasını çıkartmayı unuttuk.
Hey, bozuldu.
Bozuk.
Güzelim ayıcık bozuldu mu?
<laughs>
Annem zaten bunun arkasını dikmişti.
Evet.
Ben seveyim.
Arkadaşlar bunun böyle e, basınca çalışıyordu bu.
Bunun nasıl bir şarkısı vardı biliyor musun? Ben sevimli ayıcık. Haydi say bir iki üç.
Evet. Elif bununla İngilizceyi öğrendi arkadaşlar.
Hatta oyun oynayan mutlu olanın da videosu var.
Evet. Elif İngilizceyi biliyor şu an, renkleri, sayıları vesaire.
Bunun sayesinde öğrendim.
Bunun sayesinde öğrendi.
Arkadaşlar bunu adamlar dikmişler herhalde, o
Şekilleri de biliyor.
Keşke bunun şeye gitmeseydi Elif
yüzden.
Aynen.
Ravza Gebeş kanalına çekerdi.
Aynen.
Adamlar dikmeseydi bataryasını çıkartabilirdik.
Evet.
Şimdi başka ne var? Ve
Niloşum benim.
Bu koca kafa bak. Dana kafa.
bunu yüz yirmi T L'ye aldık. Bir de bunun et bebek olanı var.
yüz otuz abla.
Bak arkadaşlar kafası kafası
yüz otuz mu?
Evet, peluş ya pahalı.
çok büyük, gövdesi küçücük.
Aynen, bu da çok tatlı. Bu da Nigar'ın.
Oh, Nigar'ın. Nigar abla.
Aa işte ikizimi de göstereyim.
Bu da et.
Bu Elif'in.
İkiz kardeşler.
Abla onun o has kokusu gitmiş mi bir bak koklayayım mı?
Ya ben koklayayım mı?
Hayır, o gitmez.
Mm-mm, bayağı bastırmışlar koku.
Bakın bunlar ikiz böyle. Bu et olanı, bu peluş olanı.
İkiz kardeş.
İkisi de güzel.
Ama et, yani böyle şık ikisi.
İkisini de çok pahalıya almıştık ama tabii bizim için parası önemli değil.
Tosbiği de var. Değil mi Tosbi?
Hı hı.
Tosbiği attın mı ya abla şey makineye?
Hayır.
Aa, tosbik yıkanmadı.
Artık şu alt kısma geçiyoruz.
Tosbiği ben yıkıyorum.
<laughs> Artık bu gece bunlar burada yatacaklar. <laughs>
Aslında abla çok ıslak değiller. Biraz böyle nemli. Bana göre.
Olsun Nigar, yine de kurusun. Hihu, hihu, hihu. Ne diyorum ben ya?
Arkadaşlar.
Bu da babamın bize Antalya'dan getirdiği bir şey.
Alabilir miyim? Ben tutabilir
Dur Elif'cim,
Yerime yapıyorum.
miyim? Lütfen.
Elif'cim ama benim kanalım.
Tamam ben tutayım, sen de anlat artık.
Bakın arkadaşlar, bunları İzmir'de Nazarköy'den almıştık.
Şu Annalı benim, Elsa'lı Elif'in.
Gerçekten. Elsa ben e, eskiden e, Nigar ablamın Elsa'lıydı.
Bunlar da çok güzel. Bunların tanesi on beş T L'ydi.
Evet, otuz T L'yi aldık.
Benim en sevdiğim bebek.
Abla bunun lastikliği atmışsın makineye.
Çiş bile yapıyor. Ne diyorsunuz o bebeğe?
Ne diyor Nigar?
O bebek e, çiş bile yapıyor.
Saçına lastik kalmış.
Evet.
Su verince.
Hadi Elif, ben bunları koyarken göster.
Tamam. Bu arada yeni bilgisayarımız.
Göster Elif'ciğim.
Bayağı.
Siz bugün burada uyuyacaksınız.
Düşecek bana.
Her zaman sepet görüyorsunuz.
Şimdi size şöyle göstereyim. Lan!
Ne? <laughs>
Abi korktum. Kendi kendine çalıştı.
Babam bir görmeliydi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu gece konusaydı aklım çıkardı. Bakın şöyle.
Goodbye dedi bize.
Bir dakika, çalışıyor mu?
Çalışmıyor.
<gasps> Elif çalışıyor, çok şanslısın.
Çalışıyor.
Dört.
Biraz zorlayınca çalışıyor tabii ki de.
Ye.
İşte arkadaşlar.
Ben sevimli
İngilizcesini
Ses yok
ayıcık.
aç.
biraz.
Yo var.
Oyucuk.
Belki sarıl bana. Tamam.
Tamam, kapat hadi onu.
Four.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı.
Kapanmıyor abla.
Hadi bakalım.
Heh.
Goodbye.
Bak, ben babamın yerine gidiyorum bak.
Görüşürüz.
Hmm.